Herkese iyi haftalar. Aygün Özipek'te Fenerbahçe Gündemi programına hoş geldiniz. Aygüncüm sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Yalçın abi. Her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Legend T V Futbol aynen kanalına giriyoruz.
Legend Futbol'u anlatıyoruz.
YouTube'a da giriyoruz. Bu videoyu izliyoruz arkadaşlar. İzledikten sonra kenarda bir abone ol kısım var. Oraya abone olursanız seviniriz. Bir de tabii ne var? Twitter hesabımız var. Twitter'dan da takip ederseniz Legend Futbol T V'yi e, her an her şeyden haberiniz olur. Fenerbahçe ile ilgili, gündemle ilgili her şeyden haberiniz olur. Yalçın abi.
İzleyicilerimizin sayesinde habire büyüyoruz.
Günden güne büyüyoruz.
İzlenme oranlarımız, abone oranlarımız artıyor.
Artıyor. Daha da iyi olacak.
Daha iyi olması gerekiyor. Onlardan ricamız tabii.
Bizdekiler gerçek izleyici, onu sana söyleyeyim. Yani öyle bot izleyici yok.
Evet.
Gerçek izleyiciler var, onu da söyleyelim. Bazı hesaplar botları modları çakıyor. Bizdekiler gerçek izleyici. Gelen yorumlarda baktığın zaman, beğenilere baktığın zaman bunu görüyorsun Yalçın abi. Beğeniden kastın hemen böyle istersen böyle bir bakalım hafta sonundaki sonuçları beğendin mi bilmiyorum ama.
Son, ne, ne, ne oldu ki maçta anlamadım.
<laughs> Ne oldu? Dediğimiz oldu.
Ha ya sen hakikaten dediğin oldu senin.
Dediğimiz oldu.
Galatasaray puan kaybedecek diyorsun.
Bakın.
Hemen ilk maçta kaybettiler.
Kurt Hoca. Bir tarafta Kurt Hoca, bir tarafta Kuzu Hoca. Şimdi kurt ve kuzu hikayesini anlatacağız. Şimdi Sayın Jose Mourinho'nun e, almış olduğu kupalar Okan Hoca'nın yaşı kadar. Ne yaptı? Geldiği günden itibaren Jose Mourinho Okan Hoca'nın dengesini bozdu. Dengesini alt üst etti. Şimdi derbiye dönüyoruz. Herkes diyor ki işte Fener, evet Fenerbahçe derbiyi kazanması gerek, kazanması gerek. Ama biz derbiyi kaybetseydik dokuz puan fark çıkaramazdı. Ne yaptı orada? Taktik yaptı. Tıpkı Avrupa maçında olduğu gibi bana iki puan lazım dedi. Hesap adamı çünkü, hesap uzmanı. Kuzu değil ki kurt. Kurt kuzu hikayesi. Hesap adamı gitti hesabını yaptı. iki puan bana yeter dedi. iki puanı aldık. Bugün biz Avrupa'da gidiyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde gidiyoruz. Hafta, bu hafta Rangers maçımız var. Haftaya maçımız yok. Yani dinlenmiş Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe'nin Rangers'ı da geçeceğini sana söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'nin final oynayacağını da sana söyleyeyim. Çünkü hakikaten çok zeki bir teknik direktörümüz var. Derbi planı programı neydi? Önce kafada bir puan almak vardı. Bir puanı aldı. Sonra baktı, fikstüre baktı. Oturdu Samandıra'da karşıya fikstürü koydu. Dedi ki Galatasaray dedi. Şimdi ben dedi bir şeyler söylerim dedi. Zıplar mıplar dedi. Maymun derim, onu derim, bunu derim. Dengelerini bozarım dedi. Bir taraftan Acun Ilıcalı, Sayın Acun Ilıcalı çıktı. Yaptığı açıklamalarla Galatasaray yöneticilerin o algı operasyonlarını ortadan kaldırdı. İki zeki adamı. Bak Sayın Başkan hiç konuşmuyor. Sayın Ali Koç sadece Yüksek Divan Kurulu toplantılarında konuşuyor. Onlarca var mı? Yok. İki tane çok zeki insan şu anda açıklamalarıyla Galatasaray camiasını paramparça etmiş vaziyette. Şimdi Galatasaraylı e, yöneticilere bakıyorsun, mikrofon uzatıldığı an kaçmaya başladıklarını görüyorsun. İki zeki insan çıktı. Bir tarafta Acun Ilıcalı yaptığı açıklamalarla İbrahim Hatipoğlu'nu bitirdi. Metin Öztürk'ü bitirdi. Konuşmalarla, belgeleriyle, atılan WhatsApp'larla bitirdi. Öbür tarafa dönüyorsun. Kurt Hoca yapmış olduğu açıklamalar Okan'ı, Okan Buruk, Sayın Okan Buruk sağ içinden aldı. Sağ dışına basın sözcüsü gibi getirdi. Tamamen Okan Hoca dağılmış vaziyette. Şimdi bak Galatasaray şampiyon olsa bile ki olmayacak. Okan Buruk zaten sezon sonu gönderilecekti.
Şu an Galatasaray Kulübü yöneticileri Avrupa'da iki tane teknik direktörle pazarlık halindeler. Bak sana söylüyorum. Birkaç hafta sonra da büyük operasyon olduğunu göreceksin. Bak arka arkaya maç kaybetsin. Çok farklı bir isim buraya geleceğini. Bir kısım Fatih Terim diyor ama Fatih Terim dönemi kapandı. Onu sana söyleyeyim. Fatih Terim gelmeyecek ama iki tane hocayla şu an pazar ve Okan Buruk da bunu biliyor. Şu an e, Galatasaray Kulübü'nde Okan Hoca'yla yönetim arasında da sıkıntılar var. Bak iki sene arka arkaya şampiyon yapmış bir teknik direktör bir maç puan kaybetti, sallanmaya başlandı. E biz on senedir neler yaşıyoruz ya? Sen bu camiayı görüyor musun? Bu camia her türlü eziyeti yaşadı. Taraftarı tribünlerde eziyet yaşadı. Futbol takımı saha içerisinde hezimeti yaşadı. Hakem baskılarını yaşadı. Adaletsizlikleri yaşadı. Ama gördüğün gibi yıkılmadı. Bir mağlubiyet, bir beraberlik. Koskoca Galatasaray camiası diyorlar ya biz çok büyük camiası, darmadağın oldular. Bizim yaşadıklarımızı yaşadılar.
Ne olmuş? Soyuma, soyum, soyunma odasında hadise olmuş galiba.
Öyle diyorlar. Yani sıkıntılar yaşanmış. Ee, <laughs> yani Cuesta diye bir futbolcu almışlar. on üç nokta üç milyon euro Yalçın abi. Yani e, sekiz milyon euro bonservis parası ödenmiş. Verdiği kulüp paranın beş yüz bin eurosunu çocuklara dağıtmış. Biz bu parayı inanılmaz paraya sattık diye. Yani düşünebiliyor musun? sekiz milyon euro bonservis futbolcu iddia bu, bilmiyorum. Doğrulanır doğrulanmaz bilmiyorum. Bazı soyunmalarına sıkıntılar yaşanmaya başlanmış. Maç öncesi doğum günü partileri konuşuyor. Ya sen şimdi bir futbolcu alıyorsun Yalçın abi. on yıllık on iki milyon euro kazanan bir futbolcu alıyorsun. Futbolcu Arjantin'de yaşıyor. Fenerbahçe maçı için buraya geliyor. Sağ işte üçlü çektiriyor. Özel uçakta tekrar Arjantin'e dönüyor. Yani aklın alıyor mu senin? Icardi. Sırf Icardi üçlü çeksin diye dünya kadar masraf yapıyorlar. Bir de yıllık on iki milyon euro para veriyorlar futbolcuya. Ya bu Fenerbahçe'de olsa ortalık yer yerinden kaynardı. Darmadağın olur her şey. Ama Galatasaray enteresan bir kulüp. Galatasaray'a baktığın zaman illegal bahis Galatasaray'da. Kara borsa Galatasaray. Son bir olay daha patladı. Murat Ağırel'in işte belgeleriyle bir haber sitesi, on beş milyon T L kurulan bir haber sitesi Galatasaray'a yüz küsür milyon T L'lik bir e, destekte bulunuyor. Yani arka arkada sıkıntılar var. Tekrar saha içine dönelim. Ben hep burada şunu söyledim. Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe takımına güvensin, başkanına güvensin, hocasına güvensin dedim. Ve ben devam ettim. Jose Mourinho ile de hatırlarsan bırak seneyi üç yıllık beş yıllık bir anlaşma yapılsın, uzunca süre kalsın dedim. Çünkü bu ekip bu takıma, bu camiaya Avrupa'dan da kupa getirecek. Bak şimdi bu hafta Fenerbahçe hafta sonu maçı yok. Rahat bir şekilde Avrupa maçlarına çıkacak. Galatasaray'da da ben ne dedim sana? Çöküş başlayacak demişim. Alanya maçı arkasından fikstüre bak darmadağın olacak. Ama tabii bir de bunun farklı bir yönü var. M H K yönü var. Ki ben sık sık biliyorsun hakem camiasında çok önemli isimlerle konuşuyorum. Geçen hafta çok sevgili <laughs> Ferhat Gündoğdu beni e, Riva'ya davet etti. Biraz sohbet ettik. Masadan kaçtı falan filan. Bir iki soru sordum. Darmadağın oldu. Daha, daha kaçtı gitti.
Kadir Sağlam gibi, Cihan Aydın gibi, bak Halil Umut Meler gibi isimlerin bir kere Türk futbolundan uzaklaştırılması lazım. Bu isimlerle Galatasaray şu an buraya kadar geldi. Bunun gibi daha bir sürü isim var. Zorbay Küçükler de var. Bunlarla ilgili operasyonların yapılması lazım. Ben hep burada söylüyorum. Fenerbahçe, bak Fenerbahçe üzerine oyun oynayacaklarını sana söyledim. Bak oynamaya da devam edecekler. Bakma sen Fenerbahçe şu anda saha içerisinde hem hakemi yeniyor hem rakibi yeniyor. Hem rakibi yeniyorsun hem hakemi yeniyorsun. Ama öbür tarafa bakıyorsun. Kollanan bir Galatasaray görüyorsun. Galatasaray'ın dünkü maçına baktığın zaman bir tane Kasımpaşa'nın yüzde yüz penaltısı verilmediğini görüyorsun. Maç çok daha farklı noktaya gelir görüyorsun. Hakemlerle giden bir Galatasaray görüyorsun. Son beş altı haftaya bak. Galatasaray büyük çöküş içerisinde Yalçın abi. Hakemler Galatasaray'ı buraya kadar getirdi. Ne oldu? Jose Mourinho çıktı, Kurt çıktı, Acun Ilıcalı çıktı. Bir konuşmalar yaptı. Darmadağın oldular. Dağılmaya da devam edecek. Bak bunlar Galatasaray'ın iyi günleri. Bak üç beş hafta sonra Galatasaray'ın nereye yaşayacağını, neler göreceğini hepimiz birlikte göreceğiz, izleyeceğiz. Yalçın abi.
Şimdi bırak da sen bu Ferhat Bey'le ne konuştun arkadaş? Niye yani kaçtı falan? Şimdi millet dedi ki, diyor ki Aygün uçuyor herhalde, ne Ferhat'ı ne kaçması falan filan.
Yalçın abi, Ferhat Bey ee, benimle görüşmek istemiş. Bak sana söyleyeyim. Ben de Riva'ya davet edildim. O, hani kaçtı diyor ya Ferhat Bey. Odada üç kişi var. Bir ben, bir Ferhat Bey, bir de Mecnun Otyakmaz. Hadi bu isim burada açıklayayım ben. Mecnun Otyakmaz var. Tamam mı? Ferhat Bey Mecnun Bey'den rica etmiş. Sayın Mecnun Otyakmaz da benim yaklaşık otuz otuz beş senelik arkadaşım. Ta altyapı derneklerinden itibaren çok iyi bildiğim bir isim. Gel dedi bir oturalım konuşalım. Bir e, aradaki sıkıntıları çözelim falan filan. Bir kere gergin geldi. Yani sıkıntı, ben çok rahat bir şekilde gittim. Çünkü benim kafamda her şey belli. Çünkü hakikaten Türk futbolunda sekiz Mart bir milattır. Bir kere sen bana sekiz Mart'ı anlatacaksın. Dedim ki sevgili Ferhat Gündoğdu sen sekiz Mart'ı niye yaptın dedim yani. Bu hakemler şike mi yaptı? İllegal bahis mi yaptı? Kumar mı oynadı? Ne yaptılar da sen bu adamları gönderdin dedim. Bana cevabı şu. Efendim dedi ben dedi bunu sana da açıklamak zorunda değilim dedi. E bana açıklamıyorsan kamuoyuna açıkladım. Onlara da açıklamak zorunda değilim dedi. Ya şimdi baktım hep kaçmaya başladı. Diyorum ki bu hakemler niye atanıyor? Şimdi Kadir Sağlam diyorum farklı cevaplar veriyor. Rantçı hakemler diyorum garip garip cevaplar veriyor. Artık o kadar öyle bir noktaya geldi ki kaçmak zorunda kaldı Yalçın abi. Çünkü o da biliyor. Fenerbahçe üzerine oyunlar oynandığını o da biliyor. O da farkında. Ya şimdi düşünebiliyor musun Yalçın abi? Bak aynı şeyi söylüyorum. Her Avrupa maçı sonrası Galatasaray'ın maçlarına Kadir Sağlam atanır mı ya? Bu Vetas mı Allah aşkına ya? Bu Fetas. Fetas ataması bu. Ferhat tabanlı atama sistemi. Fetas. Öbürkü neydi? Vetas. Veri tabanlı atama sistemi dediğimiz hani kulüp başkanlarını anlattılar ya. Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz, kimse karışmıyor. Yalan. Veri tabanlı atama sistemi bir yalan, kandırma. Fetas. Ferhat tabanlı atama sistemini uyguluyor. Ya bak Yalçın abi diyorum ki senin iki tane arkadaşın var diyorum. Ahmet Şahin'le Yunus Yıldırım diyorum. Bak aynen bunu söyledim. Senin biri sağ kolu, biri sol kolun dedim. Sen bunları niye gönderdin dedim. Dedi ki bana işte federasyon başkanı istediğim için gönderdim dedi. Dedim insan arkadaşlarını bırakır mı dedim ya. Sen niye istifa etmedin dedim. Cevap yok.
Dedim ki Yunus Yıldırım'ı göndermişsin. Evet. E, Yunus Yıldırım nerede dedim. Gözlemcilerin başında dedim. Gözlemcilik yapıyor dedim. O rapor veriyor dedim. Senin hakemlerin dedim maç oluyor dedim. Ben dedi gözlemci raporlarına göre, e, notlarına göre maç e, vermiyorum dedi. Bak burada otuza yakın gözlemcinin de bir şekilde de şey etmiş oluyor. Oyun dışına. Ya gözlemci raporları benim için önemli değil diyen bir M H K başkanı var senin.
Kafama, kafa, kafasına göre takılıyor o zaman yani. Öyle diyor.
Bak bir M H K başkanın var.
Kafama göre takılıyorum.
Bir bakanla Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı karşıya getirmeye çalışan bir M H K başkanın var. Mehmet Baykan'a farklı konuşan, e, İbrahim Hacı Osman'a farklı konuşan bir M H K başkanı var. Daha ne söyleyeyim ben sana Yalçın abi? Ya en basitinden en alttan en üste kadar her şey ortalarda. Ve maalesef, ve maalesef hala o koltukta oturmaya devam ediyor. Ne sana söyleyeyim. Mehmet Baykan bile, Sayın Bakan bile çıktı dedi ki istifa etmesi gerekir dedi. Kandırıyor insanları dedi. Şenol Hoca çıktı. Şenol, Sayın Şenol Güneş çıktı. M H K Başkanı için ne dedi? Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu M H K Başkanı seni kandırıyor dedi. Yani bence de artık kandırılmasın. Neyse gereği yapılması gerekiyor. Türk futbolunun Ferhat Gündoğdu'dan kurtulması gerekiyor. Türk futbolunun rantçı dediğimiz beş altı tane hakemden kurtulması. O rantçıları da söyledim. Diyor ki bana, e diyor sen diyor bilmeden konuşuyorsun dedi. Neyi bilmeden konuşuyorum dedim. Aynen bak böyle konuşuyoruz ya. Neyi bilmeden konuşuyorsun dedim. Ben dedi yazı yazdım dedi. Hakemlere dedi. Tamam belgeler istedim dedi. İşte kaç hakem dava açtınız dedi dedi. Kaç tane gel? Dedi ki on hakemden gel dedi. Kaç? E, bin dört yüz tane dava var dedi. Ya hocam dedim sen ne diyorsun dedim ya. Sana adam davasını söyler mi dedim ya. Sırf Zorbay Küçük'ün üç bin dört yüz tane davası var dedim ya. üç bin dört yüz davası var dedim. Adamın kazancı üç yüz üç yüz elli milyon T L dedim. Yalılar alan hakemim var dedim. Son model arabaya binen adamlarım var dedim. Yatlarda dolaşan hakemlerim var dedim ya. Tak dedi durdu ondan sonra. Sonra dedim ki peki dedim Sayın Mecnun Otyakmaz'a döndüm dedim ki bunları dedim kamu personeli sıfatından çıkartırsanız dedim. Bak aynen söylüyorum. Bunu çünkü hukukçular söylüyor. Kamu personeli sıfatından çıkarttıkları takdirde bunları bu sefer ne oluyor biliyor musun? Bu hakemler açmış olduğu davalarda karşı taraf davayı kaybettiği zaman bak ne sana söylüyorum. Hazineye dokuz bin lira ödüyorsun. Bu rantçı hakemler hiçbir şey alamıyor. Bunu çıkartın dediğim an ayağa kalktı bu. Odayı terk etti. Daha ne diyeyim sana? Demek ki anladın ne demek istediğimi. Tezgah belli.
Evet. Bir de sen dedin ya Galatasaray puan kaybedecek, Galatasaray puan kaybedecek.
Yalçın abi görünen köy kılavuz istemiyor.
Derbiden sonra söyledin falan, böyle üstüne basa basa söylüyorsun falan. Galatasaraylılar da seni çok seviyor. Arada güzel şeyler söylediler bu, bu yorumlarına.
Çok severler beni sağ olsunlar. Kulaklarım çınlıyor. Çok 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 sağ olsunlar.
Bir de bir yaptın ama.
Devamı gelecek. Bak görüyorsun abi Yalçın abi görünen köy kılavuz istemez. Bugün Fenerbahçe taraftarı kimse kusura bakmasın. Sezon başından itibaren Fenerbahçe taraftarı takımın arkasında tam anlamıyla dursaydı kimse kusura bakmayacak. Tribünlerde biliyorsun Ali Koç istifa sesleri en ufak şeyde olduğu zaman gollerde oleyler moleyler çekildi. Sonradan taraftarla bir bütünleşme sağlandı. Şimdi Galatasaray stadına bakıyorsun, Rams Park'a bakıyorsun. Ne olursa olsun Rams Park'ta tribünler maçı çeviriyordu.
Hatırlıyorsun değil mi o dönemleri? Maçları çeviriyordu. Biz aynı sıkıntıyı, aynı şeyi yakalayamadık burada. Yani o özlediğimiz Fenerbahçe taraftar, geçmiş dönemdeki Fenerbahçe taraftarı maalesef göremedik. Son dönemlerde görmeye başladık. Biz kenetlendiğimiz zaman bizi kimse yıkamaz Yalçın abi. üç Temmuz'lar yaşadık. dört Nisan'lar yaşadık. Bizi hiç kimse yıkamadı. Kimse de yıkamaz. Görünen köy kılavuz istemez. Bak haftalardır söylüyorum. Herkes söylüyor. Taraflı tarafsız herkes söylüyor. Galatasaray kulübü hakemlerle yürüyor Yalçın abi. Hakem destekleriyle yürüyor. Rakibin iki tane stoperini beşinci dakikada gösteren sarı kartlar, kel alaka verilen penaltılarla yürüyor. Niye Galatasaray Avrupa'da başarılı olamıyor sevgili Yalçın Türk? Niye Galatasaray Türk hakemleriyle maçlarıma çıkacağım diyor? Niye yabancı hakem isteyemiyor? Niye yabancı hakeme karşı çıkıyor Galatasaray? İşte bu sebepten dolayı çıkıyor. Okan Buruk ne çıkıyor? Gidiyor diyor ki Vincic'e sen diyor Türk hakemlerinden daha kötü maç yönettin diyor. Benim hakemlerim senden daha iyi diyor. Niye söylüyor? Türk hakemlerinin yanına almak zorunda. Almadığı zaman zaten işte sonuç ortada. En basit hataları görüyorsun değil mi? Ya Cihan Aydın dedin şahıs. Dünkü penaltı pozisyonu, penaltı net pozisyon. Net pozisyon, Cuesta'nın yaptığı net pozisyonu VAR'daki Polonyalı diyor ki, bak yarın açıklanacak bunlar. VAR'daki Polonyalı diyor ki, ya diyor penaltı diyor. Bana diyor ki hala Cihan diyor ki, ya diyor bana farklı açıları da göstersene diyor. O çekmiş pozisyon onu gösteriyor. Diğer açıları da göster bana diyor. Ki iptal etmeye çalışıyor. Sen bunlarla mücadele ediyorsun ya. Bunlarla mücadele ediyorsun. Bak pozisyon kaç dakika sürdü biliyor musun? Normal şartlarda otuz saniyelik pozisyon. Dönüyor, Cuesta indiriyor, penaltı. Adam vuramıyor bile. Ama ne yapıyor Cihan? Bana diyor değişik açıklarını göster. Yukarıdan göster, sağdan göster, soldan göster. Niye istiyor biliyor musun? İptal ettirmek için istiyor. İptal. Ya Kasımpaşa'nın penaltı pozisyonu gözünün önünde. Ayağına vuruyor Lemina.
Zaten bir tanesini vermedi ya.
Önüne görüyor, vuruyor, onu gö- bakıyor. Devam diyor ya. Sarı kartları vermiyor dünya. Kırmızı, Lemina'nın kaç tane sarı kart olması gerekiyordu? Vermiyor. Veremiyor. İşte sen bunlarla mücadele ediyorsun. Ama bu sene denge bozuldu. Bak artık Galatasaraylı e, baktığın zaman hani YouTube'lara falan filan da bakıyorsun. Eskiden algıyı çok iyi yönetiyorlar. Artık algıyı da yönetemiyorlar. Çünkü insanlar artık bunlarla dalga geçmeye başladı. Yönetemiyorlar algıları da. Bu çok önemli bir şey. Tamamen her şey. Bak dört puan öndesin hala titretiyorsun. Psikolojik üstün Fenerbahçe'nin önüne geçti.
Ya zaten çok kötü oynuyor takım, tamam mı? Bu kötü oyun oyuncuların üstüne de çöküyor.
Şimdi ne diyorlar?
Dolayısıyla Fenerbahçe onlardan hem moral motivasyon olarak yüksek hem oyun olarak çok yüksekte.
Ya
Yani senin dediklerin çıkabilir her an yani. Puan kayıpları sürebilir.
Yalçın abi şimdi bak şimdi ne yap psikolojik kendini ya efendim dört puan değil beş puan artı ya bu lig avaraja kalmayacak artık, puan farkı olacak. Ne avarajı? Buçukları bırakın. Kendinizi kandırıyorsunuz. Bak buçukları falan bırakın. İşte dört artı bilmem ne biz aslında beş puan öndeyiz. Sen on bir puan öndeydin bundan üç dört hafta önce. Hava yapıyorlardı. on bir puan var arada puan farkı. Ne oldu şimdi? dörde indi. Çöküş devam edecek. Bak bunlar Galatasaray'ın iyi günleri. Bakma sen Kasımpaşa üç üç. Çok daha farklı olabilirdi. Yarın öbürsü gün daha da çöküş aşağı doğru iniş başlayacak. üç haftaya kadar bak ben sana söyleyeyim buradan söylüyorum. Okan Buruk'un yerine çok farklı bir hoca gelecek. Ne sana söyleyeyim. Bak Okan Buruk'un yerine yabancı bir hoca gelecek. Şu an Galatasaray yönetim kurulu üyeleri Avrupa'da iki isimle konuşuyor.
Bak bu kadar net sana söylüyorum. Dün Eşref Hamamcıoğlu çıktı.
İddia, id,
Elimizde arazi kalmadı artık dedi. beş tane dört tane adam getirdiniz, hiçbiri yirmi beş milyon üzerine para verdiniz, artık satacak arazi de kalmadı dedi. O noktada şu an Galatasaray.
çok iddialı bir şey söylüyorsun ya Okan Buruk için.
Yalçın abi, Galatasaray camiası içinde benim de arkadaşlarım var. İki tane yabancı teknik direktörle şu an Galatasaray yönetim kurulu üyeleri görüşüyor. Net sana söylüyorum, net bilgi. Zaten istemiyorlar Okan'ı. Ya adamlar diyormuş ki ya üç yüz milyonluk takım kurduk. Türkiye Ligi için mi kurduk? Avrupa'da yok Galatasaray. Esamesi okunmuyor Avrupa'da. Şu an ülke puanı en çok katkı takım kaldı Fenerbahçe.
sekizinci falanken gruplarda dalga geçiyorlardı Fenerbahçe'yle.
E ne oldu şimdi? Ne oldu? Geçemiyorsun, yenemiyorsun. Sadece zıplıyorsun. Başka bir şey yaptığın yok ki.
Evet, sonları pek iyi değil, iyi gözükmüyor yani.
Gidişatları iyi değil. O boş ver. Bizi ilgilendirmez abi.
Ortam öyle yani şu anda.
iki bin yirmi beşte Fenerbahçe'nin çok iyi girdiğini söyleyelim. Ben demin gelmeden önce baktım biraz. on altı maç, on iki galibiyetim var arka arkaya. Bu önemli, ben sana söyleyeyim. Avrupa'da gidiyorsun. Ziraat Türkiye Kupası'na gidiyorsun. Lig'de gidiyorsun. üçte üçe gidiyorsun. Bak bu sene üçte üç de olabilir. Bak ne sana söyleyeyim.
Olur tabii, niye olmasın ya?
Birkaç maç kaldı Avrupa maçı.
Hayır, dünya kadar kadro şeyim var.
Ya kadrona bakıyorsun. Ya dün kadrona bakıyorsun. Dün Galatasaraylılar işte ya diyor bizde diyor şu giriyor diyor, bu giriyor, değiştirmiyor diyor. Fenerbahçe <laughs> yedek kulübesine bakıyorsun. Yedek kulübesi bile Fenerbahçe'nin ilk ikiye ilk üç oynar ya. O derece bir kadro kuruldu. Ve seneye bu kadronun üzerine çok daha farklı isimler de gelecek. üç dört tane çok önemli isimlerle görüşmeler var. Seneye zaten onları transfer döneminde konuşacağız. Çok iyi transferler yapılacak. Yani günden güne yükselen bir Fenerbahçe göreceğiz.
Önce şampiyon olacak Fenerbahçe. Ondan sonra her türlü transferi yapar.
Bak şampiyonluk mu Avrupa mı? Ben Avrupa'da kupa isterim.
O başka bir şey de.
Bak ne sana söyleyeyim. Ben Avrupa'da kupa isterim arkadaş. Çünkü bu ligin geçerliliği yok Yalçın abi. Kimse kusura bakmasın. Son on senedir, son on senedir bir durdurulan Fenerbahçe, son dönemlerde kollanan bir Galatasaray ve hakemler var. Bu ligin geçerliliği yok. Ya, ya düşünebiliyor musun ya? Bak bir e, ırkçı mırkçı muhabbetini ortaya çıkardılar. Avrupa'dan bile seninle dalga geçmeye başladılar. Futbolcular açıklamalar yapıyor. Arka arkaya açıklamalar falan filan geliyor. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Başkanı Jose Mourinho'ya ceza veriyor. Adam üzerinde Galatasaray forması var. Corriere dello Sport'ta manşetlerde Galatasaray'la formalı adam e, Fenerbahçe hocasına ceza verdi diye. UEFA M H K'ye diyor ki şey Türkiye Futbol Federasyonu diyor ki ülkenizde diyor çok büyük hakem sıkıntıları var diyor. Artık biz sizden hakem getirtmeye almayı düşünmüyoruz diyor. Bu noktaya gelmiş. Bu ligin geçerliliği yok ki. Ben Avrupa'da üç dört maç sonra kupama getireyim bitti abi. Ne yapayım ben abi Türkiye'de şampiyonluğu? Al beş yıldızı on yıldız aksan ne olacak? Hakemlerle giden bir takımdan ne olacak Yalçın abi?
Ya yine de şimdi Türkiye şampiyonu ol. Kupayı al.
Bak Fenerbahçe taraftarı Avrupa ister.
Avrupa Avrupa'da kupayı al.
Fenerbahçe tribünleri Avrupa ister.
üçte üç yap.
Üçte üç de yaparsın.
Bu kadar. En iyisi üçte üç.
Bak ben gene aynı şeyi söylüyorum. Playoff her zaman oynan, play, playoff her zaman oynanması gerekiyor. Bu ligin adaleti için. Bak ne sana söylüyorum. Puan farkı kapanır kapanmaz bilmiyorum. Fenerbahçe öne geçer geçmez geçecek zaten. Ama playoff oynayın abi. Gerçek şampiyon herkes görsün. Gerçek Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu herkes görsün. Bak şimdi önümüzde derbiler var. Galatasaray başladı. Ben yerlilerle gitmek istiyorum diye. Hayır. Yabancı hakem gelecek. Beşiktaş maçına, Trabzon maçına da yabancı hakem gelecek. Ne sana söyleyeyim. Gelmesi gerekiyor. Eğer adaletli olunacaksa Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe Galatasaray maçına yabancı hakem getiriyorsa bu maçları da getirmek zorunda. Getirmezse M H K üzerinde o zaman hala bizim dediğimiz o şaibe soru işareti devam eder. Gelmek zorunda.
yüzde yüz onun olması lazım. Zaten e, Beşiktaş ve Trabzon camiası o işi dillendirdi zaten yani.
Açıklama yaptılar. Açıklama yaptılar.
Biz de derbilerde yabancı hakem istiyoruz.
Bak yabancı gel zaman ne oluyor görürsün.
Evet.
Bak ne oluyor farklar, puan farkları ne oluyor? Neler yaşanacak görecek herkes.
Şimdi ne olacak bundan sonra? Şimdi bizim sakatlar falan filan hepsi düzeldi mi Aygün?
İyiyiz, hiçbir sıkıntımız yok.
Bir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntımız yok Yalçın abi.
Bir tek herhalde şey var.
Günden gün. Costa var.
Post, evet.
Diego'yu mu diyorsun? Hangisini diyorsun?
Ka- Carlos var.
Carlos, Diego, Carlos. Ben de hep onu Costa diyorum ya. Niye öyle diyorum ben de anlamışım. Hep Koray da hep beni düzeltiyor.
Evet.
Carlos var ama onun haricindekiler zaten Oosterwolde ve şey biliyorsun zaten. Onlar zaten ama onlar zaten biliyorsun bonservis sezon kapattılar.
Oosterwolde'nin de durumu biraz. Sezonu kapattılar. Bir, o şey oldu.
Onlarda bir sıkıntı yok ama şeyler devam ediyor. Yani e, tedavilere devam ediyor. Problem yok. İsmail iyileşti. İsmail iyileşti. E, Şikrin mutlak surette bir kere bonservisinin alınması lazım. Bak ne sana söyleyeyim.
Doğrudur tabii yüzde yüz.
Yüzde yüz alman lazım Skriniar'ın bonservisini. Ne yapacak, ne edecek? İngiltere'den de bayağı teklifler varmış ona ama Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı ne yapacak, ne edecek?
beş milyon euro.
Hiç fark etmez, alacaksın arkadaşım. Hiç fark etmez. Bu dakikadan sonra
İrfan Can Eğribayat için ne düşünüyorsun?
aldı kaleyi. Aldı. Ben sana şu adaletli bir hoca. Bak Mourinho adaletli. Hak ediyor. Hak ediyor, aldı. Hak ediyor abi, adam iyi. Ben sana söyleyeyim şu an başarının en büyük şeylerden bir tanesi İrfan Can Eğribayat.
Doğru, çok yani son maçları müthiş.
Hareketleri de takımı havaya kaldırıyor. Yapmış olduğu kurtarışlarla rakibin biraz daha demoralize ediyor. Sağ iç hareketleri, ağız hareketleri, el hareketleri tribünleri demoralize ediyor. Rakip anlamında söylüyorum. Fenerbahçe taraftarını gaza getiriyor. Bizi böyle tekelle şey maçında gördün değil mi?
Teker tekerle bir top aldı biliyorsun değil mi?
<laughs> Osimhen böyle baktı ya. <laughs> Osimhen yanına şöyle tekerle aldı. Dalga geçer gibi ya. İşte bizim böyle kalecilere, böyle insanlara ihtiyacımız var. Biz bu yüzden Mert Hakan'ı tutuyoruz. Bakma sen. Mert Hakan'ın bile bu takımda çok katkısı var. Kulübede bile olsa çok katkısı var. Saha içe girdiği zaman da çok katkısı var. Dengeleri bozuyor abi bu insanlar. Bu tip insanları tutacaksın takımda. Yalçın abi.
Abi adama adama bütün maç boyunca isyan ettirdiler. Bir parça koydular Hakan'la ilgili. E Mourinho iki kelime söyledi. Mourinho'ya ceza verdiler. doksan dakika boyunca hav hav diye bir parça çaldı.
E o da ırkçılık değil mi? O ırkçılık değil mi?
E no ya ırkçılık olmasa bile hakaret hakaret ediyorsun.
Köpek diyorsun adama. Hayır bak... Ya hakaret işte yani hani diyorlar ya maymun dediği zaman maymun gibi zıplamak biliyorsun bir teşbihtir yani, anladın mı? Yani bir benzetmedir. E sen hem bunu söylüyorsun, bu teşbihi alıyorsun farklı noktaya getiriyorsun. Bir de Müslüman ülke falan filan getirip çok farklı böyle noktalara getirmeye çalıştılar.
Din, dinle soslayıp
Böyle bir tuhaf noktaya getir. Allah'tan bir milyon dokuz yüz yedi bin T L'lik bir dava açtı Jose Mourinho. Bu bir başlangıç. Bunu bir de uluslararası davalar olacakmış Yalçın abi. Bu rakam çok daha üste çıkabilirmiş. Yani belki seneye Galatasaray büyük ihtimalle Jose Mourinho'ya çalışacak, ben sana söyleyeyim. Paraları ödemek için. Transferine darbe vurabilir. Eurolar anlamında. Çünkü yurt dışı davalar da olacak. Bu Türkiye'deki davası. Bir de yurt dışı davaları var bununla ilgili.
Gün itibariyle, an itibariyle Türkiye'deki en formda takım Fenerbahçe.
Son yıllara baktığımız zaman en iyi kurulan kadrolardan bir tanesi mi? Evet, en iyi kurulan kadrolardan bir tanesi.
Evet.
Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden ilk beşin içerisinde olan bir hoca mı? Evet. Kurt bir hoca mı? Evet. Doğru mu? İyi bir kadro kuruldu mu? Kuruldu. Daha da kurulacak. E, bunun sonunda mutlu sona da az kaldı. Yani hep şunu söylüyoruz. Sandıklardan yavaş yavaş bayrakları çıkarma dönemi geldi. Fenerbahçe taraftarı şampiyonluk havasına girdi. dört puan önde, bir de buçukları katıyorlar. Hadi beş diyeyim. Titreyen bir rakibim var. Emin adımlarla rahat gelen bir Fenerbahçe var. Ya Fenerbahçe artık defans sıkıntısını çözdü. Fenerbahçe gol yemiyor. Bugün e, Avrupa'da şu anda baktığım zaman birinci sıra demiş galiba. En fazla kafa golüyle gol atan sıralamasında da Fenerbahçe birinci sıradaymış. Her şeyi çözmüş bir Fenerbahçe var. O anlamda ben rahatım. Hep aynısını söylüyorum. Fenerbahçe şampiyon olacak. Ben inanıyorum. Sizler de inanın. Sizler de inanmaya başladınız. Tribünler de olmaya başladı. Fenerbahçe taraftarı yönetimi kenetlenmeye başladı. Hocaya destek başladı. Yönetime destek başladı. Güzel günler gelecek. Bekleyin.
Şimdi Koray kızacak. Kızmasın bize Koray. Programı sonlandıralım. Var mı sonda söyleyeceğim bir şey?
Vallahi söyleyeceğim, demin de söylemiş olduğum gibi e, videomuz bitti. Legend Futbol T V var. Bak hemen görüyorsun hemen altta gördüğünüz gibi videomuz.
Aygün abi, Instagram hesabımızı da söylersen, Legend Futbol T V.
Legend Futbol T V Instagram hesabımız var. YouTube hesabımız var. Twitter hesabımız var. Takip edin. Ee, çok da Reels videolarımız var. İyi de izleniyoruz. Bu haftadan itibaren gene Koray inanılmaz güzel e, videolar hazırlıyor. Onları takibe devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya Rangers zaferleriyle konuşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
altmış beş bin, yüz bin olsun. Herkese kolay gelsin. İyi haftalar.
Görüşmek üzere.